Süper Lig'in dokuzuncu haftasına geldik, çattık. Bursa'da durum ne? Takımımız Manisa deplasmanından üç puanla döndü. Bakalım yine bir Ege seferine çıkıyor. Bu sefer Denizli deplasmanından nasıl bir zaferle dönecek? Nasıl bir durumla dönecek değil mi? Nasıl bir zaferle dönecek? Şimdi mikrofonu uzatacağız. Ee, çarşı pazardayız. Esnafa uzatacağız. Esnaf bakalım e, Bursaspor'un Denizli e, seferiyle ilgili, Denizli deplasmanıyla ilgili neler düşünüyor? Hemen şuradan bakalım. Fasulyeler de çok güzel bu arada, taze fasulyeler. Merhaba efendim, kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederim. Sağ ol.
Nasıl gidiyor?
İşlerimiz durgun.
Durgun diyorsunuz.
Çok durgun, bayağı durgun.
Ama fasulye de bir hayli pahalı, durgun olması normal değil mi?
Şimdi yağmurların şeyini, bu dışarıdan gelen fasulye yalnız. Yerli fasulye bitti. Evet.
Ama gene de hanımlar, Türk mutfağının sultanları vazgeçmiyordur değil mi? Taze fasulyeden, zeytinyağlı. Bi- bize bir tarif verir misiniz? Nasıl pişer bu?
Yemeği evde hanım yapıyor, ben yapmıyorum, bilmem.
Olsun. Siz ben yiyorum diyorsunuz.
Sen yiyorum, evet.
Şimdi e, Bursaspor biliyorsunuz Denizli deplasmanına gidiyor. Takımımızı birazdan yolcu ede- edeceğiz Özlüce'den. E, umuyorum Bursaspor'u tutuyorsunuz.
Kazanır. Ben Fenerbahçeliyim yani.
Çek arkadaşım, Metin arkadaşım çek.
Ben Fenerbahçeliyim.
Ama Bursaspor'a başarılar.
Tabii Bursaspor'a başarılar tabii. Tabii evet.
Bursalı mısınız?
Bursalıyım evet.
Bursalısınız, Fenerbahçe'yi tutuyorsunuz. Çok güzel.
Teşekkür ederim, sağ ol.
Sağ olun. Evet, bir Bursasporlu varmış burada. Merhaba efendim.
Merhaba efendim.
Nasıl gidiyor satışlar?
Buna şükür uğraşıyoruz.
Şimdi Türk mutfağının sultanları diyeceğim. Hanımlarımızın en çok tercih ettiği şeyler patates, soğan değil mi?
Evet.
E bu arada şeye gelelim, Bursaspor'a gelelim. Sizin ta oradan ileriden dediler ki abimiz Bursasporludur hem de sıkısından. Ne diyeceksiniz Denizli Spor deplasmanı için?
Ya şimdi diyeceğim gidemiyoruz. Üzgünüz. Pazar günü olsa gideceğiz. Cumartesi günü pazarımız var, gidemiyoruz.
E yani şimdi bu daha mı önemli diyorsunuz?
E tabii canım, şimdi ekmeğimiz. E, Bursaspor ikinci planda. Ama hiçbir maçını kaçırma.
Hiçbir maçını kaçırmazsınız ama deplasmana gidemiyorsunuz, ayrı bir şey ama destekliyor musunuz? Ne düşünüyorsunuz? Manisa'dan üç puanla döndü Ege seferinden. Şimdi yeni bir Ege seferi Denizli'ye gidecek. Ne, neler olacak sizce?
Ya inşallah Allah'ın izniyle üç puanla geri geleceğiz. Başka çaresi yok. Hazır bu yolu baş koyduk, gidiyoruz. İnşallah Ertuğrul hocamızla beraber bu yol devam edecek.
Üçüncü sırada e, çok da iyi bir yerde, iyi bir çıkış yakaladı değil mi?
Evet. Başka?
Peki tamam o zaman. Hayırlı işler diliyoruz. Sağ olun. Evet. Pazardaki ilerleyişimiz sürüyor sevgili izleyiciler. Bakalım esnafımız ne düşünüyor Bursaspor'la ilgili? Merhaba efendim.
Bu arkadaş çok...
Tamam, sizi alalım, buyurun. Bursaspor T V der ki, sorar ki size. Denizli deplasmanına gidecek takımımız, birazdan Özlüce'den otobüse bindireceğiz, arkalarından el salacağız. Evet. Nasıl olacak sizce sonuç?
Bursa kazanacak. Nasıl olacak? Bursa artık bu sene liderliğe yükselecek. Evet.
Üçüncü sırada inşallah.
İnşallah hep böyle gidecek. Hep böyle gidecek.
Evet, balık pazarındayız şimdi. Ee, Bir abimizle birlikteyiz. Neler düşünüyorsunuz Denizli deplasmanı için?
Mutlaka o maçı alacağız. Almamız gerekiyor.
Evet.
Ya alacağız ya alacağız.
Çıkışı nasıl değerlendiriyorsunuz? Bursaspor'un çıkışını.
Fevkalade Ertuğrul'u tebrik ediyorum. Çok yakın kardeşim. Ee, dolayısıyla bu maçı alacağız.
İnşallah.
Şans. Denizli'de hiç şansı yok.
Evet, değil mi? Çok teşekkürler. Sağ olun. Şimdi balıklara doğru bir ilerleyelim. Çok da iştah açıcı gözüküyorlar. Merhaba, hayırlı işler. Nedir balıklardaki durum?
Balıklardaki durum bollaşma var. Çinekop bol geliyor, palamut bol geliyor. Fiyatlar düştü, düşüyor.
Ha düştü deyin ne olur. Mesela çupranın ne kadar fiyatı?
Çupra'nın fiyatı on iki lira.
Hala on iki lira.
Yani ama çupra, levrek tarzı balıklar sabit balıklar. Yani yetiştirme balıklar olduğu için fiyatlar belli, fix.
Peki biraz da spora dönelim. Ne düşünüyorsunuz Bursaspor hakkında?
Valla spora dönecek olursak ben Bursasporluyum. Valla Bursa iyi. Beklediğimizin çok üstünde. Yani bu şükür bu. Beşinci, altıncılık bizim için çok iyi şu ligde.
Üçüncü, şu an üçüncü durumda.
Üçündeyiz ama hani yıl sonunu düşünerekten konuştum ben.
Denizli'ye gidecek birazdan, otobüs kalkıyor, deplasmana gidiyor futbolcularımız. Ne, ne diyeceksin?
Başarılar diliyoruz, ne diyeceğiz? Başarılar diliyoruz tekrar. İnşallah galibiyetle dönerler. En iyi şekilde ligi tamamlarlar.
Teşekkürler. Herkes seyredecek diyorsun, kaçma o zaman, gel. Nerenin bu üzümler? Nerenin?
Karabalçık, Bursa.
Karaba, Bursa üzümü. Oo, çok güzel. Peki Bursalı mıyız?
Evet, Bursalıyız.
Bursasporlu muyuz o zaman?
Tabii, ne demek.
Ne düşünüyorsunuz? Denizli'ye gidiyor şimdi.
E, İnşallah yeneceğiz yani, başka çaresi yok. İnşallah yeneceğiz.
Maçlara gidiyor muydunuz burada?
E, de- geçen seneye kadar gidiyorduk. Bu sene daha seftemiz yok ama geçen seneye kadar gidiyorduk yani.
O zaman bir temenni alalım. Başarılar.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Teşekkürler. Sağ olun. Sevgili izleyiciler, bakın bir aktarın önündeyiz. Aman Allah'ım ne güzel kuru yemişler. Ve buraya geçiyoruz. Yemeğin tadı tuzudur değil mi baharat?
Evet, evet.
Baharat olmazsa yemek bir işe yaramaz.
Tadı olmaz. Tadı olmaz.
En çok satılan baharat hangisi?
Karabiber, nane, kekik, bahar, ıhlamur.
Acı pul, pul biber gidiyor mu?
Gidiyor, çok gidiyor.
Evet. Peki şimdi size bir şey soracağım. Birazdan takımımız Denizli'ye gidiyor. Evet. Denizli deplasmanına gidiyor. Ege seferine çıkıyor. Manisa'dan maşallah üç puanla döndüler. Evet. Şimdi sizce ne olur?
iki sıfır.
iki sıfır diyorsunuz.
iki sıfır.
Bur Bursa yener.
Kesin iki sıfır. Bursa yener.
Evet.
Bursa yener.
Kim atar golleri?
Vallahi hiç belli değil. Hepsi atabilir. Bursaspor'da kim atacağı belli. Hepsi atar.
Ömer de atar belki.
Ömer de atar. Volkan da atar. Hepsi atar.
Evet. Peki çıkışını nasıl değerlendiriyorsunuz Bursaspor'un tarihinde?
Çok güzel.
Süper. Çok çok güzel. Çok güzel. Süper.
Böyle devam et.
Evet. İnşallah. İnşallah.
Peki size hayırlı işler diliyoruz. Sağ olun. Oo, incir vereceksiniz bize. <laughs> Ne işe? Şey, incirin faydalarını peki bize biraz anlatır mısınız bu arada? Oh oh, cevizle de ne güzel olur. Allah.
Faydalarını ben pek bilmem. <laughs> Bana sor.
Yiyor musunuz peki? Atıştırıyor musunuz burada?
Tabii. Yatıştırırım.
Sat ama maşallah kilonuz da şey iyi yani.
Evet.
Kilo almıyorsunuz. Cevizler birer ikişer gidiyor ama kilo maşallah normal.
Normal.
Peki.
Normal.
Sağlıklıyız da bu arada. Oh maşallah, çok güzel. Baharatı, kuru yemişi herkese tavsiye ediyoruz değil mi?
Hepsi. Herkese.
Tamam.
Herkese.
Çok teşekkürler. Hayırlı işler. Sağ olun.
Sağ olasın. İnşallah hayırlı galibiyetler.
İnşallah.
Bak arkadan amcam burada, burada bak yaşlı amcam var bak.
Nerede? Hep kaçıyorlar.
Ahmet, Ahmet.
Bir taraftan Aktar abimizin verdiği incirle cevizi yiyoruz. Bir taraftan da mürdüm eriklerine doğru iler. Aman Allah'ım. Şu güzelliğe bakar mısınız? Nerenin bu mürdüm eriği?
İnegöl.
Bursa'nın yani. Öz be öz Bursa. Her şey Bursa mı burada?
Mandalina.
Sen nerelisin?
Biz de Bursalıyız.
Hangi takımı tutuyor? Bursaspor.
Bursaspor'u tutuyoruz.
Şimdi Denizli'ye gidiyorlar birazdan. Takımımız, neler düşünüyorsun?
Kesinlikle galibiyetle döneceklerine inanıyorum. Çünkü iyi bir form yakaladı. O yüzden galibiyetle döneceklerine eminim. Golleri de Sercan'dan bekliyoruz. Artık gereken patlamayı yapmasını bekliyoruz yani Sercan'ın.
Peki. Ne diyecektim ben? Ee, bize bir skor söyler misin? Golleri kim atar mesela?
İkisini de Sercan atar, maç iki sıfır biter.
iki sıfır biter. Aktar abimiz de öyle dedi. Hayırlısı olsun inşallah.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Biz de teşekkür ederiz. Sağ ol. Evet. Peynirlere de bir bakalım.
Buyurun.
Hmm. Ezine peyniri. Nasıl peynir fiyatları?
Peynir fiyatları normal.
Normal. Peki talep nasıl? En çok herhalde en çok beyaz peynir gidiyor değil mi kahvaltılarda?
Evet, evet. Beyaz peynir.
Kahvaltı sofralarının, hatta öğlen yemeklerinin, akşam yemeklerinin, masaların, sofraların süsüdür beyaz peynir.
Evet.
Siz burada hafiften atıştırıyor musunuz?
E, tabii, tabii o kadar oluyor. Atıştırıyoruz biraz.
Maşallah gayet dinç gözüküyorsunuz. Peynire mi borçlusunuz bu dinçliği?
Ya şimdi peynir tabii kemiklerini, kemikleri güçlendiriyor. Evet, kalsiyum çok faydalı.
Evet.
Tabii.
Faydalı. Bursaspor faydalı mı peki?
Bursaspor her zaman içimizde. Bursaspor tabii.
Poster aldınız mı?
Efendim?
Posterler satışa sunuldu Bursaspor'un.
Almadık da alırız. Alırız. Ha tabii.
Bayrak var mı Bursaspor bayrağı?
Bayrağımız var tabii canım.
Evde var diyorsunuz. Her türlü tertibat var. Maça giderken her şey hazır diyorsunuz.
Tabii.
Peki Denizli'ye gidecek takımımız, bir şeyler söyleyin bakalım.
Vallahi galibiyet bekliyoruz. İnşallah iki bir, iki sıfır döner.
Çıkışını nasıl değerlendiriyorsunuz Bursa'nın?
Çıkışı çok güzel de inşallah e, bir sakatlık olmazsa devam eder. Tabii.
Peki iyi satışlar diliyoruz. Sa Oo! Bak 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 neler geldi. Pek kısmetliyiz bugün. Çok nerenin bu kaşar peynir?
Bu Kars kaşarı.
Kars kaşarı. Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Hmm. Sağ olun, hayırlı işler.
Pazarda böyle röportaja çıkmak da pek keyifli oluyor. Pek kısmetliyiz. Kaşar peynirimizi yerken bu arada nereye geldik? Berol giyime geldik. Tuz Pazarı Çarşısı. Efendim merhaba.
Merhaba.
Size de.
Merhaba, hoş geldiniz.
Şimdi biz e, geliş amacımız logodan da belli. Bursaspor'umuz, canımız, birazdan ciğerimiz. Denizli deplasmana gidecekler. Sizce durum ne olur?
Bize inşallah Allah'ın izniyle yeneceğiz yani başka alternatif yok. Böyle bir hava yakalamışız. Gerçi şu anda kafa bulandıracak bazı sorunlarımız var. Sorun değil de hani sorun olma aşamasında böyle Ertuğrul Sağlam'ın işte milli takıma daha tabii ki ondan da büyük gurur duyarız.
Hocamız
Fakat şu anda aynen öyle.
Ama gitmesin değil mi?
Bence tecrübesiyle olsun şeyle olsun gayet belki milli takımda da başarılı olabilir ama şu anda Bursa'mızda böyle bir hava yakalamışken ki seneler sonra bence Avrupa yolunda da bizi he, önemli bir adım, o yüzden bence kalsın.
Evet. Önemli bir adım.
Onun haricinde de her şey çok güzel. Bursa'mız inşallah Denizli'den de puanla dönecek.
Puanla.
Ivankov'umuz sakatmış ama Yavuz abimizin de gayet başarılı olacağını tahmin ediyoruz.
Evet. Evet. Ivankov'a da bir an önce acil şifalar diliyoruz değil mi? Peki efendim siz neler söyleyeceksiniz?
Ee, değiliz yani, hemşeri sayılırız böyle.
Kardeş misiniz siz bu arada? Hemşeri sayılırız nasıl oluyor? Şimdi Bursalıyız değil mi?
Bursa, Bursa'nın
Bursalı
Siz?
yerlisiyiz biz de. Bursa'nın yerlisiyiz.
Sayılırız niye diyorsunuz o zaman? Hem
Yani aynı köylü mabında söylemek.
hangi köy?
Yani e, biz yukarıdan Gündüret'ten dağlıyız ikimiz de.
Dağlıyız diyorsunuz. Aman Allah, ama köyün dağlısı şeyi olmaz. Köy her zaman güzeldir. Nasıl gidiyor musunuz köyünüze?
Tabii tabii gidiyoruz devamlı. Ee, gerçi Bursa'da oturuyoruz ama tabii köye de e,
Ara sıra gidiyorsunuz.
ya yakın sayılır zaten, o arabayla yirmi dakikalık yol.
tabii yakın sayılır zaten e, yirmi dakikalık yol içindeyiz. E, ben e, şimdi sizi hazır yakalamışken e, Büyükşehir Belediye Başkanımıza buradan e, söyleyeyim. Stadımızı bir an önce bekliyoruz.
Hı hı.
Biz dört gözle stadımızı, yeni stadımızı ve daha kapasitesi yüksek bir stadımızı bekliyoruz ondan.
Gazetelerde de yazıyor böyle.
Ama Recep Altepe zaten çoktandır düğmeye bastı. Hiç de merak etmeyin.
Kullanıyoruz taraftar olarak.
Siz de haklısınız.
Onun zaten sözünü e, tutacağına eminiz başkanımız.
Hı hı.
Gazetelerde zaten manşet olarak gösteriliyor fakat şu Avrupa olayı da eğer gerçekleşirse o stadın zaten yeteceğini tahmin etmiyoruz. Yani yetmez zaten ama yine de tabii ki bir an önce başlandığını başlamış ve gerisinde gelirse bir an önce biterse seviniriz yani.
Düşünsenize Bursa süper başarılara imza atmış. O çok da gıcır gıcır bir statta siz oturuyorsunuz. Tribünde izliyorsunuz. Nasıl bir histir o?
Böyle en az elli bin kişi falan böyle, çok güzel.
Oturmak yok.
Zaten oturmuyor zaten, koltukları aslında
Yani ayakta sürekli.
Değil mi?
başına koyuyorlar.
Bursaspor taraftarı oturmaz, çekirdek yemez.
Gösterdik zaten bunu. Dün de gösterdik.
Dün nasıldı? Hakikaten çok güzel bir maç oldu.
Gidemedik gerçi ama o yönden de bir sıkıntımız vardı. Hani elden dağıtıldığı için biletler, fakat ambiyans olsun televizyondan izlediğimiz kadarıyla gayet güzeldi.
Oradaki arkadaşlar e, hiç yani e, hiçbir yerde e, hiçbir yerde olmayacak bir taraftar örneği gösterdiler.
Bizi aratmadılar.
Centilmenlik olarak olsun her şeyle e, bizi mahcup etmediler yani. E,
Gayet e, sağduyulu, sakin bir şekilde ta- e, desteklediler.
ile Bursa'yı temsil ettiler yani.
Başkanımızı da bu arada Baş İbrahim Yazıcı e, başkanımızı da gerçekten e, çok istikrarlı bir başkan.
Başka maçlarda bekliyoruz yani burayı.
Ve de sonuna kadar takımını olsun, futbolcusunu olsun her şeyini destekliyor. Şunu da söyleyelim, taraftar olarak da onun arkasındayız her zaman.
Oo, süpersiniz.
Gerçi bu sabah moralimiz bozuldu. Ee, bizim e, Koreli oyuncumuz Shinran ee, olsun o onun terbiyesizliği gerçi ama bizim kulübümüzün büyüklüğü yeter.
Evet.
Herkes bu formayı giyemez zaten.
Aslında tabii üzücü bir olay. Terbiyesizlik de e, pek demeyelim. Tamam, onun yaptığı ona kalsın, yanına kalsın ama gene de bu takım için emek verdi, ter döktü. Yolu açık olsun ama biz yine yolumuza bakacağız, değil mi?
Oynayacak, bu takım formasını hak, et, hak edecek gençlerimiz çok. Ertuğrul Hoca'yı da bu anlamda tebrik etmek lazım. Gençlere çok önem veriyor. Ve de onun yerini doldurabilecek çok gencimiz var altyapıda. Aynen öyle.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz değerli yorumlarınız için. Hayırlı işler, bol kazançlar.
Sağ olun size de. Sağ olun size de iyi günler.
Güle güle. En büyük Bursa.
<laughs> Sağ olun, evet. Berol Giyim'e Berol Giyim numara iki yüz kırk üç. Adres Tuz Pazarı Çarşısı. Sevgili Bursaspor T V izleyicileri. Gelsin mi taraftar buradan pantolon, ceket alsın?
Bizde her şey var. Takım elbiseler, damatlık var. Tek pantolonlarımız, gömlek çeşitimiz.
Damatlıklar da var. Bak kameraman arkadaşım evlenecek yakın zamanda.
Her şeyimiz var ya. Her şey var. Yani erkek giyim üzerine yok yok bu mağazada.
Oo, süpermiş. Tamam. <laughs> Çok teşekkürler. Hayırlı işler. Sağ olun. Şimdi üç dükkan ilerledik. Şuraya bir girelim dedik. Bir baktık, kafamızı kaldırdık. Berol Giyim. Numara iki yüz otuz yedi. Aynı dükkanmış. Merhaba efendim.
Merhabalar.
Merhaba.
Merhaba. Merhaba.
Size de.
Merhaba.
Bursaspor T V'den geliyoruz biz ve hemen soruyoruz. Takımımızın çıkışını nasıl değerlendiriyorsunuz? Ayrıca Bursa'yı şimdi Denizli'ye deplasmanına uğurlayacağız. Neler düşünüyorsunuz?
Ertuğrul Sağlam'la çok iyi bir çıkış yakaladık. Allah utandırmazsa bu sene İstanbul egomanyasını yıkacağız. Görüntü onu gösteriyor.
Her türlü Bizans oyunlarına karşı
Tabii canım, hiçbir problem olmayacak Allah'ın izniyle. Ertuğrul Sağlam bu işi biliyor. Sadece istediklerimiz bırakmasınlar onu. Takımın başında kalsın. Milli takımla adı geçiyor çünkü. İnanın bana yıpratılacak, yıpratılacak ve dağıtılacak yani. Biz kesinlikle onun kalmasından yanayız. Allah utandırmasın. Bize çok büyük başarılara imza atacak gibi geliyor. Avrupa'da da adımızdan çokça sıkça bahsettirecek bize.
maçlara gidiyor musunuz?
Gitmez miyiz? Her zaman kale arkasındaki yerimiz.
Eyvah, hem de kale arkası. Oo süper. En güzel, en bir şey. Ah, teyzem de soruyor hangi kanal bu? Bursaspor T V teyzeciğim, konuşacak mısın? <laughs> Şey diyecektim, tezahürat yapıyorsunuzdur. Kaş kollarla falan. Bir tanesini yapsanıza şurada. Hadi bir tanesi.
İçeride yapalım, burada yapmayalım ama.
O zaman gidelim bakalım. Hadi bakalım başla.
Yeşilin yanına beyazı koyduk. Dört sene üst üste şampiyon olduk. Kupa bizim, haydi yeşil timsahlar. En büyük sensin Bursa'yız. Bursaspor, sen çok yaşa. Canım feda olsun sana. Gel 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 gel.
Değişilmez. Seni sevdiğim bu dünyada.
Bir şey lazım mı abla?
Aman. Aman Allah'ım, kendimi tribünde zannettim sevgili izleyiciler. Süpersiniz. Maç boyunca böyle tezahürat yapıyorsunuz herhalde.
İnanıyoruz Bursaspor bu sene Allah'ın izniyle bu sene Avrupa'da gerçekten çok ses getirecek bir takım yaptılar. Hı hı. Yönetimimize de çok büyük teşekkürlerimiz var.
Geçen sene ucundan döndük ama bu sene inşallah başaracağız.
Biz Sivas'tan daha iyi bir gelişim kaydettiğimize evet. inanıyoruz. İddia ediyorum iki tane Sivas'ız biz. Ve hem şehir olarak hem potansiyel olarak bunlar çok önemli şeyler.
Evet.
üç buçuk dört milyon nüfusa sahibiz. Türkiye'nin çok büyük şehirleri arasında yer alıyoruz. Ben iddia ediyorum bizim bizim İstanbul egomanyasını yıkacak gücümüz, kuvvetimiz var.
Her şey yerinde diyor.
Sadece, sadece biraz dikkat ve özellikle İstanbul basınının bizi yıpratmasına izin vermeyeceğiz.
Hanımefendi Bursasporlu müşterimiz oldu.
Çok teşekkür ediyoruz.
Bizim müşterimiz de Bursasporluymuş, yeşil beyaz tişört aldı.
Şimdi mi aldınız?
Şimdi aldı.
Kaça aldınız?
on beş.
on beş.
on beşe aldınız. Nasıl? Bedava.
Bedava tabii ki. Bedava.
Evet, evet.
Ucuz. Beral giyim ucuz.
Şimdi.
Beral giyim.
<laughs> Peki bunu nerede giyeceksin bu tişörtü? Maçlara gidiyor musun?
Maçlara da gidebilir bu tişörtle.
Fazla gitmiyor.
Ha, git ama bunu giy maçlara git, oldu mu?
Bunu giy.
Tamam.
Evet giy kardeşim.
Hadi hayırlı olsun diyelim o
Hayırlı
Sağ olun.
zaman.
olsun.
Teşekkür ediyoruz.
Poşetleyeyim hemen burada. Ben teşekkür ederim.
Fanatik misin?
Evet, sonuna kadar.
Adın ne?
Ahmet Türkmen.
Ahmet Türkmen. Dön bakalım bir şöyle kameraya bir poz ver bakalım. Hiçbir emare yok ama Bursaspor'la ilgili nedir şimdi bu?
Dün vardı ama.
Dün vardı diyorsun. Dün maça gittin mi?
Tabii ki de gittim.
İyi maça gittin.
Evet.
Diğer maçlara gidiyor musun Bursa'nın maçlarına?
Tabii ki.
Peki Denizli deplasmana gidecek misin?
Kısmet olursa. Pazar günü.
Kısmet olursa ne? Cumartesi maç başlıyor.
Ama ben çalışıyorum cumartesi günü. Pazar günü olursa giderim.
Alacağım biletini gideceksin ama.
İnşallah.
<laughs> Peki neler diyeceksin Bursaspor'la ilgili?
İnşallah. Vallahi Bursaspor'u sonuna kadar seviyorsa inşallah şampiyonluğa kadar devam eder böyle.
En sevdiğin tezahüratı söyle hadi çabuk.
Aşağı, yukarı, bir sola, bir sağa, aşağı, yukarı böyle işte.
Kameraya doğru. Evet sevgili izleyiciler, süper tezahüratlar eşliğinde Berol Giyim'i terk ediyoruz. Efendim hayırlı işler. Hoşçakalın, sağ olun. Berol Giyim'den çıktık. Burası neresi? Koray Spor. Allah, Bursa'nın ayakkabıları. Bursa'yı siz giydiriyorsunuz değil mi? Merhaba efendim. Şimdi hadi bir coşku yapın bize. <laughs> Şimdi nereden başlayalım, kimden başlayalım? Merhaba. Merhaba, isminiz?
Merve.
Merve Hanım, Bursaspor'u tutuyor musunuz? Destekliyor musunuz?
Yani bir nevi destekliyoruz. <laughs>
Futbolla aranız nasıl peki?
Yani futbolla aram fazla yok.
Ama herhalde Bursaspor yine de gönülden, canı gönülden destekliyorsunuz. Denizli deplasmana gidecek. Hadi bize bir iyi niyetli bir şey söyleyin, bir temennide bulunun.
Yani ne diyeyim, başarılar dilerim. Yani canı gönülden başarılar dilerim.
Peki. Teşekkür ediyoruz. Ah canım merhaba, nasılsın? İyiyim abla, sen nasılsın? İsmin ne?
İsmin ne? Ne alacaksın annesi? Ayakkabı alacak. Bak bakalım hadi ayakkabıları anne seçsin sana bir tane. İsmini söyle.
Hümeyra.
Hümeyra, nasılsın?
Evet.
Ayakkabı almaya mı geldiniz? Peki tamam, hadi sana hayırlı alışverişler.
Sen.
Evet, Hümeyra'dan açılalım. Oo, seni tanıyalım hemen, karşımda ilk seni gördüm.
Ben Hüseyin.
Peki Hüseyin, konumuz, ana temamız Bursaspor. Evet, Denizli deplasmanına gidecek özelde bugün için. Neler söyleyeceksin?
Bursaspor'a başarılar diliyorum.
Bu mudur yani, bu kadar mı?
Budur.
Biraz aç bakalım şimdi Bursa nerelerden nerelere geldi? Tepelere tırmandı. Üçüncülük, üçüncülüğe geldi.
İnşallah bu sene yollayacağız onları Avrupa'ya.
Hı hı.
Tek temennimiz bu.
Hı hı. Sen maçlara gidiyor musun?
Yani dün gittik, milli maçına gittik.
Ondan önce Bursaspor maçlarına gidiyor musun?
En, en, en son iki bin ikide gittim.
En son iki bin ikide gittin. Ha, televizyondan izliyorum diyorsun. Yormuyorum kendimi diyorsun. E tamam olsun. En çok ne tercih ediliyor peki? Spor.
Spor giyim tercih ediliyor.
Hı hı.
Evet.
Erkekler, kızlar fark etmez.
Bayanlar, kızlar, çoluk, çocuk herkesi giydiriyoruz.
Evet.
Her şey var. Çeşitlerimiz iyi. Ee, özellikle Bursaspor'lara çok iyi hizmet ettiğimizi düşünüyoruz. Ee, Bursaspor formalarımız var. Atkılarımız var, aksesuarlarımız var. Ee, elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Satışlar iyi diyorsunuz. Allah artırsın inşallah.
Amin, amin. Bursaspor'a başarılar. Dualarımız, sevgilerimiz, muhabbetlerimiz, her şey Bursaspor'la beraber.
Deplasmanlara gidiyor musunuz takımınızı desteklemek?
Ee, deplasmanlara gidemiyoruz ama buradakileri kaçırmamaya çalışıyoruz. Evet.
Kaçırıyoruz demeyin, kaçırmıyoruz deyin.
Kaçırmıyoruz, kaçırmıyoruz, kaçırmıyoruz.
Tamam. Peki bir skor tahmininde bulun hadi. Denizli'den kaç puanla, yani üç puanla dönecek inşallah da kim atar?
Bir olsun bizim olsun. Skor yani kimin attığı da önemli. Biz e, Bursaspor'a bir olsun bizim olsun. Evet. Evet.
Şimdi tribünün özü tezahürattır değil mi? Hadi bize bir tezahürat yapın ortak.
Hadi aşağı yukarı.
Tam gözlerim kamaştı. Merhaba, nereye gidiyorsun?
Çarşıda dolaşıyoruz.
Çarşıda dolu, ismin ne?
Bedirhan.
Pardon?
Bedirhan.
Bedirhancığım. Şimdi Denizli maçımız var. Ee, cumartesi günü neler hissediyorsun?
Yeneceğiz, başka yolu yok.
Maçlara gidiyor musun?
Gidiyorum.
Kale arkasında mı?
Evet.
Hadi bir tezahürat yap, duyalım. Hadi.
Ben pek bilmiyorum işte.
Nasıl bilmiyorsun? Kale arkasında izleyip...
Olur mu canım öyle şey?
Ya bazıları var hep küfürlü.
Tamam, Bursaspor oleydi o zaman, bir alkış hadi.
Bursaspor oley.
Başarılar diliyorsun.
Sa- evet.
Sağ ol. Bedirhan'a teşekkür ediyoruz. Yeşil beyaz forması, üniformasıyla, eşofmanıyla böyle şenlendire şenlendire gidiyor. Merhaba.
Merhaba.
Sen hangi takımı tutuyorsun?
Beşiktaş.
Çekil çocuk gözümün önünden. Geldi bir, ittiler seni. Bursa Sporluymuşsun.
Bursa Sporluyuz ya.
Helal olsun. Peki ne diyeceksin Denizli için?
Ne diyeceğim? İnşallah yeneceğiz. Renk taşımız olması bir şey ifade etmiyor. Renk taş mıydı ya? Yeşil, yeşil beyaz mıydı orası? Pardon bilmiyorum ama. Hanımefendi şu anda müşterim var.
Yeneceğiz diyorsun öyle mi?
İnşallah.
Tamam peki, teşekkür ederiz. Hayırlı işler. Aktaş giyime hayırlı işler diliyoruz. Efendim merhaba. Aktaş giyimden çıktık ki burnumuza enfes kokular geldi. Soylu kuru kahvede nefis bir kah- kuru kahve çek. Efendim Türk kahvesi çekiliyor. Nedir bunun kilosu?
on sekiz milyon kilosu.
Ee, nasıl peki satışlar?
İyi, normal kahve satışı.
Kişi başına düşen Türk kahvesi gramını sormayacağım ama herhalde bir hayli fazla değil mi?
Evet, fazla.
Satışlar nasıl?
E, iyidir.
Siz seviyor musunuz Türk kahvesi?
Seviyoruz kendimiz.
İçiyor musunuz?
İçiyoruz.
Hanım akşamları yemekten sonra yapıyor mu o şey, okkalı bir Türk kahvesi?
Evet, ka- yapıyor kahveleri.
Kahveyi içerken peki televizyonda ne izliyorsunuz?
Bursaspor'u.
Bursaspor'u izliyorsunuz. Şimdi Denizli'ye gidiyoruz. Ee, deplasmana neler olur?
İnşallah yeneriz. Biraz zor ama Denizli durumu iyi olmadığı için zor bir maç.
Hı hı. Evet.
Ortada da bitebilir, yani sıfır sıfır da bitebilir ya da Bursaspor galip gelebilir.
Bursaspor'un bu çıkışını nasıl değerlendiriyorsun?
Çok güzel bir şey. Ertuğrul Sağlam döneminden başta çıkışı devam ediyor. Aynı şekilde devam etmesini isteriz.
Çocuklar da futbolcular da iyi çalışıyor ama değil mi?
İyi çalışıyor, evet.
Peki çok teşekkürler.
Teşekkür ederim. İyi günler.
Hoşçakalın. Çocuklar gelir misiniz buraya? Konuşur musunuz? Evet, şimdi kuru kahveciden çıktık, bir baktım burada üç tane delikanlı. Nerede okuyoruz?
Tophane.
Tophane Teknik Okulları. Hepiniz aynı sınıfta mısınız?
Evet.
İsimleri söyleyeyim bakalım.
Rıdvan.
Alp.
Emir.
Rıdvan, Alp Demir. Hangi takımı tutuyoruz diye sormayacağım.
Sporluyuz tabii ki.
Bu kravatların okulunuzun formasının rengi mi sizin tercihiniz mi?
Okulun formasının. Geçen sene okula biz önerdik.
Allah sizi kahretmesin. Okulu da Bursaspor'la. Helal olsun size be. Bununla girebiliyor musun sınıfa?
Evet.
Hocalar ne diyor?
Bir şey diyemiyor.
Bir şey demiyor değil, diyemiyor değil mi? <laughs> Vardır tabii hocaların içinde de Bursaspor'la. Peki çocuklar maçlara gidiyor musunuz?
Dün Ermenistan maçındaydık.
Nasıl geçti sizce?
İyi geçti, süper. <laughs> Ben ilk gittim valla, ses kaldı.
İlk defa mı maçlara, maça gittin? Daha önce gitmiyor muydun?
Gitmiyordum. Ama artık gideceğim.
Tribün başka bir sene. Bursaspor tribünü.
Çok güzel değil mi tribünün havası?
Bu sene de takım biraz havaya girdiği için hani taraftara da gaz verdi, ateşli.
Nasıl değerlendiriyorsunuz peki takımı durumunu?
Bursaspor'u şampiyonluğa layık bu taraftar. Takımla çok güzel oynuyor. Ertuğrul hocamızın her zaman arkasındayız zaten.
Ah, aferin. Peki Demircim sen ne diyeceksin?
Demir. Avrupa'da Avrupa'da görmek istiyoruz Bursaspor'u artık ya.
Olur ama değil mi? Yapar Bursaspor. Başarır evelallah.
Olacak inşallah.
Peki çok teşekkürler. Bu arada okuldan kaçmadınız değil mi? Okul bitti.
Ders.
Babanız izleyince bunu artık sorar size kaçtıysa. Hadi bakalım, iyi dersler. Allah zihin açıklığı versin.
Ne konuşayım?
Gel Allah aşkına.
Ne konuşayım? Ne konuşayım?
Bir tane teyze yakaladım. Bakar mısınız? Ne kadar tatlı. Teyzeciğim merhaba.
Aman
<laughs> Niye konuşmuyorsun? <laughs> Bak Bursaspor'dan geliyoruz. Hadi bir şey söyle.
Ne, ne, ben sporcu değilim ki.
Ama tutuyorsundur belki. Ay ne güzel ellerin senin. Kınalı kına. İyi hadi güle güle.
Konuş fena ama bak ne kadar güzel bir şey.
Sen konuş o zaman.
Neyi konuşayım kızım?
Bursaspor'a başarılar diliyorum de.
İnşallah.
Yensin değil mi?
Yensin tabii, daha iyi. En, en önemli Bursa sporu.
Peki sağ ol. Teşekkürler. Hayır hayır sen devam et. Allah, bakar mısınız sevgili izleyiciler? Ya hiçbir şey söylemem, yorum yapmıyorum, yorum size kalmış. Sağ olun, ağzınıza sağlık. Evet sevgili izleyiciler, çarşı pazarın durumu işte buydu. Ee, Bursalılar, Bursasporlar şehirlerini böyle destekliyorlar. Buradan mutlu ayrılıyoruz. Denizli deplasmanında da Bursaspor'umuza başarılar diliyoruz.